Arkadaşlar merhaba. yedinci sınıf Temel Dini Bilgiler ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlayalım. Arkadaşlar ilk sorularımız boşluk doldurma soruları. Ahlak, haya, haram, helal, dostluk, öf, ensar ve şükrünü kelimeleri var. bir. Hayasızlık her ne şeyde olursa olsun kirletir, çirkinleştirir. Nokta nokta da her ne şeyde olursa onu süsler, güzelleştirir. Tabii ki bu hayasızlık ve hayadır arkadaşlar. iki. Müslüman yeme, içme, giyinme gibi kişisel tercihlerinde Allah'ın izin verdiği, yani arkadaşlar helal dairesinden çıkmamaya özen gösterir. Bu nedir arkadaşlar? Helal. üç. Kur'an-ı Kerim'de anne ve babamıza iyi davranmamız ve onlara nokta nokta bile demememiz, yani öf bile demememiz emredilmektedir. dört. İnsanlar kendilerine daha yakın buldukları arkadaşlarıyla özel bir ilişki kurarlar. Bu ilişkiye biz ne diyoruz arkadaşlar? Dostluk diyoruz. beş. Namaz, zekat, oruç ve hac gibi ibadetler kulun Allah'a nokta nokta ifade etme yollarıdır. Neyi arkadaşlar? Şükrünü. B sorularımız arkadaşlar doğru yanlış soruları. bir. Kainatta hiçbir şey boşuna yaratılmamıştır. Bütün varlıklar Yüce Allah'ın verdiği görevleri yerine getirirken birbirleriyle uyum içinde hareket etmektedirler. Doğru. iki. Şükreden insanlar bollukta şımarmaz. Darlıkta isyan etmezler. Huzurlu, dengeli ve iyiliksever tutumlarıyla insanlara örnek olurlar. Doğru arkadaşlar. Müslüman bir kimsenin Yüce Allah'a karşı ilk sorumluluğu ona inanmak, güvenmek ve kulluk etmektir. Doğru arkadaşlar. Müslüman Allah Resulü'nün rehberliğinde İslam'ı yaşayarak iyi bir kul ve edepli bir mümin olabileceğini hiç unutmamalıdır. Kesinlikle arkadaşlar. İnsan yaratılışı gereği sosyal bir varlıktır. Tek başına hayatını sürdüremez. İhtiyaçlarını karşılamak için başkalarıyla iletişim kurmak zorundadır. Bu da doğru. Yani hepsi doğru arkadaşlar. Arkadaşlar C soruları çoktan seçmeli sorular. bir. Aşağıdaki davranışlardan hangisi bir dosta yakışmaz diyor. A. Yardıma ihtiyacı olduğunda dostunun yanında olmak. Evet, bu yakışır arkadaşlar. B. Sevincini ve üzüntüsünü paylaşmak. Bu da yakışır arkadaşlar. C. Yanlışlarını görmezlikten gelmek arkadaşlar. Tabii ki yanlışlıklarını görmezlikten gelmek derken e, onu affedebilirsiniz ama o yanlışın düzeltilmesi için de bir nevi e, ona yardımcı olursunuz. D. Kendisinin olmadığı yerlerde dostunun haklarını korumak, kesinlikle bu da dosta yakışır.
iki. Aşağıdakilerden hangisi şükrün faydalarından biri değildir? A. Şükretmek hayata iyimser bakmayı sağlar. Evet, bu faydalarından birisidir. B. Şükretmek insanın gerçekleri görmesine engel olur. Hayır arkadaşlar, engel olmaz. C. Şükreden biri kendisine yardım edenlere de teşekkür etmeyi bilir. Kesinlikle. Şükredenlere Yüce Allah nimetlerini artırır. Kesinlikle bu da doğru arkadaşlar. üç. Yukarıdaki cümlelerden hangileri doğrudur diyor. bir. Edep insan ilişkilerini güzelleştirir. Bu doğru arkadaşlar. iki. Müslüman Yüce Allah'tan haya eder. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Şükretmek ibadettir. üç de doğru arkadaşlar. Dost yanlış da yapsa doğru da yapsa ona destek olmak gerekir. Hayır arkadaşlar. Bu doğru değildir. bir, iki, üç yani cevabımız D seçeneği. Dördüncü soru arkadaşlar. Bana kendi adınıza altı şeyin güvencesini verin. Ben de size cennetin güvencesini vereyim. Konuştuğunuzda doğru söyleyin. Söz verdiğinizde sözünüzü tutun. Size yani bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin. İffetinizi koruyun. Gözlerinizi yani bakılması yasak olandan sakının ve gözlerinizi haramdan çekin. Verilen hadis-i şerifte aşağıdaki seçeneklerden hangisi üzerinde durulmamıştır? A. Tutumluluk. Tutumluluk üzerinde durulmamış arkadaşlar. B. Doğruluk. Evet, ne diyor? Konuştuğunuzda doğru söyleyin. Emaneti korumak. Size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin diyor. Evet arkadaşlar. Verdiği sözde durmak. Ne diyor? Söz verdiğinde sözünüzü tutun. Buradan da bahsedilmiştir. beş. İnsanlara yapılan her türlü haksızlık veya onların haklarına saygı göstermemek kul hakkı kapsamına girer. Verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi kul hakkı olarak değerlendirilemez diyor arkadaşlar. Birinin özel hayatını araştırmak değerlendirilebilir. Başkasının dedikodusunu yapmak yine değerlendirilebilir. Başkalarına yardımcı olmak hayır arkadaşlar. Bu güzel bir davranıştır. Başkasının eşyasına izin kullanmak evet bu da yine değerlendirilebilir. altı. İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârıdır. Verilen atasözünü en iyi açıklayan yargı aşağıdakilerden hangisidir? Kötü davranışlar karşılıksız kalmaz. Hayır arkadaşlar, bundan bahsetmiyor. İyiliğe karşılık iyilik yapmak gerekir. Evet, bundan bahsetmiş ama tam kapsamlı olarak değildir bu yargını. Kötülüğe karşı iyilik yapmak zordur. Evet, bu ne diyor? Er kişinin kârıdır diyor. Aslında anlatmak istenen budur arkadaşlar. Herkese karşı iyi olmamak gerekir. Hayır, böyle bir şeyden bahsetmiyor. yedi. Hazreti Muhammed arkadaşlık ilişkileri konusundaki bir hadisinde Allah katında arkadaşların en hayırlısı arkadaşına karşı hayırlı davranandır buyurmuştur. Yine kişi arkadaşının dini yani yolu arayışı üzeredir. Öyleyse sizden her biriniz kiminle arkadaşlık ettiğine dikkat etsin. Sözüyle de bu konuya dikkat çekmiştir.
Buna göre aşağıdaki atasözlerinden hangisi metinde anlatılanla ilgili değildir diyor arkadaşlar. Kişi arkadaşından bellidir. Evet, bu paragraftaki bu sözle alakalıdır. Arkadaşının söyle kim olduğunu söyleyeyim. Evet. Üzüm üzüme baka baka kararır. Doğru. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Hayır arkadaşlar. Bununla alakalı bir söz değildir bu. sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Elhamdülillah. Allahu Ekber. Aşağıdaki hangisi yukarıdaki dini ifadelerden birinin anlamı değildir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar Allahu Ekber, Allah en büyüktür demek. Elhamdülillah, hamd Allah içindir demek. Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demek. Ama Sübhanallah bütün eksikliklerden uzak anlamındadır. Ama burada Allah'tan başka ilah yoktur anlamı yoktur arkadaşlar. dokuz. Eymen öğle arası arkadaşlarını yemeğe davet etmişti. Hepsi yemeğe besmele ile başladı. Yemekten sonra da verdiği bu nimetlerden dolayı Allah'a şükrettiler. Bu metinde kastedilen iki dini ifade aşağıdakilerden hangisiyle sırasıyla verilmiştir? Arkadaşlar şimdi burada yemeğe besmele ile başlamak Bismillahirrahmanirrahim yani Sübhanallah dediğin denilen B ve D burada eleniyor. Peki Bismillahirrahmanirrahim ile başlayıp ne diyor? Allah'a şükrettiler. Yani hamd Allah içindir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Üçüncü ve son soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kul hakkı kapsamında değerlendirilmez? Kamu malına zarar vermek değerlendirilir arkadaşlar. İnsanların arkasından kötü şekilde konuşmak yine değerlendirilir. Kapalı ortamda insanların içinde sigara içmek yine bu da değerlendirilir. Teneffüste pencereleri açarak sınıfı havalandırmak, hayır arkadaşlar, bu değerlendirilmez. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.